Harita Callouts yani spot isimleri serimize hoş geldiniz arkadaşlar. Başlamadan önce beş yüz abone olmamın şerefine kanalda Black Lotus çekilişi yapacaktım. Öncelikle onu bir halledelim, sonra Overpass haritasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, Simplers adlı siteden çekilişimizi yapacağız. Ben her şeyi hazırladım. Çekilişimizin adı Black Lotus. Kodu burada, isterseniz girip bakabilirsiniz. Çekilişi başlatıyorum. Her yorum bir defa sayılıyor. Çekilişi başlattık.
夢追いかけて戦い続けろ。愛と勇気と友情、このブレードは俺の分身。力の限り燃えろ回れバビソン。
Ana kazananımız C S iki Ruslum. Yedek kazananımız ise Ömer Faruk Mekit. Bu arkadaşları tebrik ediyorum. Kazanan arkadaşlar eğer videomu izliyorsa alta yorum bıraksın. Oradan Steam üzerinden ben iletişime geçerim kendisiyle. Katılan herkese teşekkürler. Umarım ihtiyacı olan, gerçekten isteyen biri kazanmıştır. Evet, şimdi Overpass haritamıza geçebiliriz. Biliyorsunuz ki sizden Anubis videomu izleyip abone olup yorum yapmanızı istemiştim. Umarım ihtiyacı olan bir kankama çıkar. Kazanan arkadaş bu videonun altına yorum bırakırsa sevinirim. Eğer iki gün içerisinde dönmezse yedek kazanan kazanmış olacak. Bu ve bunun gibi daha çok çekiliş için abone olup videoyu beğenmeniz beni inanılmaz motive edecektir. Eğer bunları yaptıysanız videoya geçebiliriz.
Sen sus, hiçbir şey söyleme. Sen sus da gözlerin konuşsun.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün inanılmaz büyük harita olan ama eski efsane haritalardan birisi olan bir harita ile karşınızdayım. Bu haritayı isteyen arkadaşa buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Öncelikle T tarafından başlayıp sol tarafı, sonra da ortayı, en sonunda sağ tarafı ele alacağım. Hazır ve nazırsanız başlayalım. İnanılmaz büyük olan Overpass haritamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Burası T-Base olarak adlandırılıyor. T'lerin başlangıç kısmı T-Base. Bu bölgeden itibaren burası komple alley oluyor arkadaşlar. Şu, buraya kadar. Buraya kadar komple alley. Bu küçük yere club deniliyor. Çünkü burada uzun süre bekleyince müzik çalmaya başlıyor. Sağ üstte bununla ilgili shorts videom çıkmıştır. Merak ediyorsanız onu da izleyebilirsiniz. Onun dışında buraya geldiğimizde burası Outside Monster, yani şu canavardan dolayı. Ya da buraya tracking adı veriliyor. Tam bu kısmı. Bu soldaki short tunnel, şu kısım. Burası da monster diye geçiyor. Direkt monster. Onun dışında burası ramp ya da sewers adı var. Yani kanalizasyonlar deniliyor. Şu anki güncel adı sewers, yani kanalizasyon. Şu kısma ramp deniliyor. Bu ortaya pillar deniliyor. Şu kısma default deniliyor. Yani bombayı buraya kurarsa default deniliyor. Burası pit oluyor. Pit. Şu kısım pit. Şuraya heaven adı veriliyor. Heaven'da heaven, balkon diyebilirsiniz. Buraya köprü adı veriliyor. Buraya kum torbası deniliyor. Sandbags.
Şu kısım sandbags oluyor. Burası köprü demiştik. Buraya toksik ya da ninja diyebilirsiniz. Hemen hemen herkes anlayacaktır. Onun dışında şöyle gidelim. Bu kısma boost adı veriliyor. Çünkü şuradan boost yapıp vurabiliyoruz. Boost adı veriliyor. Buraya da grafiti deniliyor. Şu duvardaki grafitiden dolayı bu bölgeye de grafiti adı veriliyor. Ha ayrıca şu yerin adı da, yani bu yürüdüğümüz yerin adı da walkway oluyor arkadaşlar. Şuradan şuraya kadar walkway diyebilirsiniz. Arkadaşlar bu walkway'den sonra bu kısma C T deniliyor. Tam şöyle şu kısma C T deniliyor. Onun dışında buradan sola ilerlediğimizde Heaven'a çıkıyoruz. Burası Heaven demiştik. Heaven'dan geri dönüp şu şekilde gittiğimizde şuradan çıkmıştık hatırlatırım. Şu şekilde gittiğimizde buraya sink, şu lavabodan dolayı. Buraya da storage adı veriliyor. Depolama, depo, storage. Onun dışında buradan yukarı çıktığımızda buraya banka deniliyor. Yani dışarıdan zaten banka yazıyor. Banka oluyor. Bu kısma van deniliyor. Van, şu arabadan dolayı. Burası zaten A bombalama alanı, A site. Şu araca Optimus, Optimus Prime deniliyor. Haberiniz olsun. Onun dışında zaten orası da buraya bağlanıyor. Buraya dumpster. Evet arkadaşlar, B tarafını halletmiş olduk. Şimdi T tarafına tekrar dönelim ve orta kısmı halledelim. Arkadaşlar az önce sağdan gidip tanıttım. Şu orta kalmıştı. Şimdi buraya geçelim. Buraya upper tunnel, üst tünel adı veriliyor. Şu kısmı komple upper tunnel. Haberiniz olsun. Onun dışında o tarafa sonra değineceğiz. Buraya ladder adı veriliyor. Merdivenlerden dolayı ladder deniliyor. Buradan aşağı indiğimizde, merdivenlerden indiğimiz anda burası lower tunnel, alt tünel oluyor. Şu kısma dark deniliyor. Şu küçük kısma. Onun dışında böyle geldiğimizde buraya connector, con. Çünkü burası A ile B'yi birbirine bağlıyor. Con ya da connector diyebilirsiniz. Onun dışında buraya door deniliyor. Şu şekilde. Squeezy adı anlamı da var. O da gıcırtılı demek. Şu kısım squeezy oluyor. Buraya da water ismi veriliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu upper tunnel'dan bu geldiğimiz kısma buraya stair adı veriliyor. Stair. Oyun alanı, playground, park, seksek. Şuraya fountain, çeşme adı veriliyor. Onun dışında bu kısma party. Şurada gördüğünüz gibi küçük bir parti var. Buraya parti deniliyor. Bu kısma mid deniliyor. Tam burası mid oluyor. Buraya tuvaletler ya da toilet deniliyor. Şu kısımdan itibaren. Burası da long toilet oluyor. Onun nedenini birazdan söyleyeceğim. Onun dışında hemen şu sola gidelim. Buraya hitmaker deniliyor. Nedenini bilmiyorum ama hitmaker adı var. Şu kısma rock, kaya deniliyor. Haberiniz olsun. Burası A-long oluyor komple. Buraya ağaç adı veriliyor. Buraya long toilet deniliyor. Şuraya kadar long toilet oluyor. Zaten diğer taraf düz tuvalet. Şu kısma bench adı veriliyor.
Yani burada bekleyen birisi varsa şöyle bench adı veriliyor. Buraya iki kişi boost yapılabildiğinden dolayı boost adı veriliyor. Buranın adı da kafe oluyor arkadaşlar. Sol yakın, close left ya da left close adı veriliyor. Bu ortaya geldiğimizde burası zaten A site. Buraya sign adı veriliyor. Burası A short oluyor. Şu şekilde komple. Buraya da default adı veriliyor. Haberiniz olsun. Adam bombayı buraya kurarsa default'a kurdu diyebilirsiniz. Ha ayrıca arkadaşlar buraya C T base'de deniliyor. C T'lerin doğma alanı olduğu için C T base. Evet arkadaşlar, Overpass haritamız buraya kadardı. Bu karışık ve büyük haritayı umarım sizlere düzgün bir şekilde aktarabilmişimdir. Eğer beni anladıysanız ne mutlu bana. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Daha çok çekiliş yapıp daha çok kanka mutlu edebilmek için çok önemli bir kriter. İstediğiniz harita veya içerik olduğunda yorumlarda belirtebilirsiniz. Overpass'in içinden geçmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.